Seyit sen var ya bunu şişir, tekrardan suyumuzu dolduracağız. Bu arada var ya öyle bir ıslandık ki. Neyse al al sen de. La sana yok lan, sen git lan Hüseyin. Sana yok, hadi git. Hadi git, hadi evine git.
Ben donuyorum.
Bize ne donuyorsan git kendini kurutma makinesine at. Allah Allah. Tamam bu kadar yeter. Hadi sen de git. Hadi git. Hadi git. Hadi git. Hüseyin sana yok.
Kelebek abla çok üşüyorum, ne olur ver.
Bunu şişir, sana havluyu vereceğim hadi.
Yap yap.
Bak abla ben pompa yapacağım.
E hadi bakalım yap, sen çıkma, sana havlu yok.
Yorulunca bana ver, tamam mı?
Bana da ver.
Tamam. Kelebek abla Hüseyin şişiriyor ya, tekrar oynayacak mıyız?
Oğlum siz şişirdiniz zaten, içine de girdiniz, kendinizi ıslak ettiniz, evinize gidin. Bu sefer Tuğba'yla ben gireceğiz.
E o zaman şişirmiyorum.
Şişirmiyoruz biz de.
Şişirme lan.
Pompayı al pompayı.
Ben varım lan, pompayı ver.
Yok yok. Gel gel.
Ha verin.
Bize koymuyor.
Bize hırsızlık yapıyor.
Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi.
Oğlum şişirmezseniz şişirmeyin lan. Ben de nefesimle şişirim.